Irak'ın genelinde olduğu gibi Tuzhurmatu'da seçim komiserliğine bağlı kayıt merkezlerinde biyometrik seçmen kartlarının dağıtımına başlandı. Türkmeneli Televizyonu ekibi Tuzhurmatu 2. Seçim Kayıt Merkezi'nde başlayan ilk dağıtım sürecini takip etti. Dağıtım süreci 2023, 2024 ve 2025 yıllarında seçim verilerini güncelleyen vatandaşları kapsıyor. Vatandaşlar kart teslim işlemlerinin birkaç dakika içinde tamamlandığını ve oldukça kolay olduğunu belirtti.
Bura geldik bizim patikalarımızı almağa. Hamdolsun muvazzafların işi mazbuttu. Tez yerdiler cemaat, icraat çok asandı. Milletten de davet edirik, bir gün evvel gelsinler, kartlarını alsınlar.
2 gün evvel elam edibler inne patakat vacibat geldi. Tehdit edenler gelsin, istilam alsın inşallah. Ve bütün millete teveccüh edirik gelsinler. Bir basit insiyabiye ile patakalar payladılar. Ve ben de bundan 2 ay evvel ettiğime tehdit bugün patakam gelip geldim istilam aldım. Bu pataka bildiğiniz bir kimin bir mühim patakadı. Bir ay sonra seçim var inşallah. Bu patakayı da olmasa bu seçime müşareke edebilmezsek davetimiz bütün millete gelsin bu patakanı alsın.
Tuzhurmatu 2. Seçim Kayıt Merkezi Müdürü Kasım Sadullah, seçim komiserliğinin ilk parti kartları teslim ettiğini, diğer partilerin ise ulaştıkça dağıtılacağını açıkladı.
Başladık seçim kartlarını tevzi etmeye. Bize bir vecbe ulaştı. Birinci vecbe. Yani gerek istiram bunu da diyeyim. Batakat vecibattı. Şimdi birinci vecbe ulaştı. Yani bazı kimse gelende, bazı vatandaş gelende baksın yani diyende özüne adı gelmeyip yani ikinci vecbe de gelir.
Sadullah, seçimlerde katılımın sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesi için kartların mutlaka teslim alınması gerektiğini vurguladı.
Ben buradan sizi yolgizden bütün millet davet edirəm. 2023, 2024, 2025'te kim müracaat edip merak isteciyle basma edip gelsin indi pıtakası gelip. Burada da icraat çok asanttı. Yani bir pıtakanı istilam almak 3 dakika ile 4 dakikadan fazla değil. İcraat mubassattı. Yani biz her vakit kapımız açıqdır, muvatını beklirik. Devamda yani her vakit var. Səbbəhdən ilə axşama kimin.